Bu hayali treni ışık hızına çok yakın bir hızda seyahat etmek için kullanacağız ve bir zaman makinesine nasıl dönüştüğünü göreceğiz. İçindeki yolcuların geleceğe doğru bir gidiş bileti var. Tren gitgide hızlanarak ivme kazanıyor. Arkasından dünyanın çevresini tekrar tekrar dolaşıp duruyor. Işık hızına yakın olmak dünyanın çevresini biraz hızlı dolaşmayı gerektiriyor. Saniyede yedi kez. Ama trenin gücü ne olursa olsun, doğanın yasaları yasakladığı için asla ışık hızına tam olarak erişemez. Bunun yerine ancak yaklaşabilir diyelim. Bu ultra hıza yakın olabilir. Şimdi sıra dışı bir şey oluyor. Zaman, trenin içinde dünyanın geri kalanına göre daha yavaş akıyor. Aynı kara deliğin yanında olduğu gibi daha yavaş. Trendeki her şey yavaş çekim. Bu hız limitini korumak içindir ve sebebini görmek zor değil. Trenin içinde ileri doğru koşan bir çocuk düşünün. İleriye gitme hızı trenin hızına eklenir. Bu şekilde kazara hız limitini kesmiş olmaz mı? Cevap hayır. Doğanın yasaları trendeki hızı kesme ihtimalini kaldırıyor. Şimdi çocuk hızı kesecek kadar hızlı koşamaz.
Zaman hız limitini korumak için her daim yavaşlayacaktır. Ve bu gerçeklikten dolayı geleceğe doğru geniş uzaklıklara seyahat mümkündür. Trenin istasyondan bir Ocak iki bin ellide ayrıldığını düşünelim. iki bin yüz ellinin ilk gününe gelmeden önce dünyanın çevresini yüz sene boyunca tekrar tekrar dolaşacaktır. Trenin içinde zaman çok yavaşladığı için yolcular sadece bir hafta yaşamış olacaktır. Dışarı çıktıklarında bıraktıklarından çok daha farklı bir dünya onları bekliyor olacaktır. Bir hafta içinde yüz yıl geleceğe seyahat etmiş olacaklar.